Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, dünya tarihi bir bakıma dinler tarihidir. Peygamberler tarihidir. Hazreti Adem'den itibaren Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gönderilen bütün peygamberlerin amacı da insanların kendisiyle barışık, yaratanını tanıyan, yaratanıyla barışık ve çevresiyle barışık bir hayat yaşamasını sağlamaktır. Başka bir ifadeyle ahlaklı bir toplum inşa etmektir. Ahlaklı bir toplumun temellerini oluşturmaktır. Peygamberler bunun için gönderilmiştir. Bütün peygamberlerin gönderiliş gayesinin güzel ahlakı ikmal etmek olduğu görülür. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmeden önce özellikle Peygamberimizin yaşadığı coğrafyaya ve dünyaya baktığımızda gerçekten fıtri nizamın bozulduğu, ahlaksızlığın olduğu, haklı olanın değil, güçlü olanın sözünün dinlendiği bir dünya olduğunu görürüz. Böyle bir zamanda Peygamberimiz gelmiş ve gönderiliş gayesini kendi ifadesiyle اِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْاَخْلَاقِ. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim, görevlendirildim diye buyurmuştur sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ayşe validemize sorarlar, Peygamberimizin ahlakı nasıldı diye. Peygamberim Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimizin ahlakının Kur'an ahlakı olduğunu söyler. Sizler Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an ahlakıydı der. Ve Peygamberimizin ve inneke le ala hulukun azim, Peygamberimizin yüce bir ahlak üzere, büyük bir ahlak üzere gönderildiği, görevlendirildiği beyan edilmektedir. Değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olarak gönderilişinden itibaren İslam tarihinde özellikle Mekke döneminde cereyan eden hadiselerin belli başlarına şöyle bir göz attığımızda hep ahlaki temellere, ahlaki hususlara vurgu yapıldığı görülür. Mesela bunlardan birkaç tanesi üzerinde durmak gerekirse, mesela Peygamberimizin ilk yıllarında Müslümanlar Mekke'de rahat bir hayat yaşayamadıkları için Müslümanlara eziyet edilmiş, zulmedilmiş, Peygamberimizin müsaadesiyle Habeşistan'a hicret etmişlerdir. Ama Mekke müşrikleri orada da bunları rahat bırakmamış, geri istemişlerdir. Bize isyan etti demişlerdir. Habeş kralı Necaşi hem Mekke elçilerini dinler hem de Peygamberimizin amcasının oğlu Cafer bin Tayyar'ı siz niçin kavminize isyan ettiniz, niçin buraya geldiniz diye sorduğunda Cafer der ki, Peygamberimizin amcası Cafer-i Tayyar, ey kral, biz dalalet içerisinde yaşayan bir topluluktuk. Putlara tapıyorduk, laşe yiyorduk, boğazlanmamış hayvan etleri yiyorduk, haksızlık yapıyorduk, iftira ediyorduk, zina yapıyorduk, içki içiyorduk. İçimizden soyu pak, kendisi güvenilir bir kişi peygamber olarak gönderildi ve o bize dedi ki yalnız Allah'a inanacaksınız. Ona hiçbir şey ortak koşmayacaksınız. Putlara tapmayacaksınız. Zina etmeyeceksiniz. Hırsızlık yapmayacaksınız. İftira etmeyeceksiniz dedi. Biz de ona inandık. Ama kavmimizden kendi rantları elden giden bir takım kişiler bize ve gönderilen peygambere karşı geldiler. Bu sebeple biz Mekke'de huzurlu bir hayat yaşama imkanı bulamadığımız için buraya geldik der. Değerli kardeşlerim, kıymetli müminler, pek muhterem hanımefendiler, beyefendiler. Yine İslam tarihinin ilerleyen safhalarında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası ve hanımı vefat etmiştir. Hazreti Hatice Validemiz. Peygamberimiz İslam'ın yayılması için Taif'ten bir ümit aramıştır. Bu da mümkün olmamıştır. Ve gerçekten oradan da sıkıntılı bir şekilde dönmüştür. Peygamberimizi ve arkadaşlarını taşlamışlardır. İşte böyle bir zamanda Kur'an-ı Kerim'in on yedinci suresi olan İsra suresi nazil olur. Bu surede İsra ve Miraç mucizesi vurgulanmaktadır ilk ayet-i kerimesinde. Ve bu surenin on yedinci ayetinden itibaren yaklaşık on beş yirmi ayet-i kerimede hep biraz önce üzerinde durduğum hususlar, yani bir takım ahlaki temellere vurgu yapıldığı görülür. Allah'a şirk koşmayın, ana babaya isyan etmeyin, içki içmeyin, zina yapmayın, iftira etmeyin, çocuklarınızı efendim açlık korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin, ölçüye, tartıya riayet edin diye bütün temel ahlaki hususlara vurgu yapıldığı görülür. Değerli kardeşlerim, aynı hususu biz sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'den Medine'ye hicret etmeden önce Medine'den gelen efendim e, Medine'den gelen Müslümanlarla hemen Mekke'nin yakınındaki Akabe denilen yerde, Akabe beyatlerinde onlarla aralarındaki konuşmada da aynı şeyi görürüz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara biraz önce gerek İsra suresinde üzerinde durulan, gerekse Habeş Kralı Necaşi ile Cafer-i Tayyar arasında geçen diyalogdaki hususların hep dile getirildiği görülür. Peygamberimiz Allah'a şirk koşmamak, efendim zina etmemek, içki içmemek, iftira etmemek üzere sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara, onlardan beyat almıştır. Yani o uymaları gereken temel kuralları belirlemiştir. Bütün bunlar ahlaklı bir toplumun inşa edilmesi için temel hususlardır. Değerli kardeşlerim, biz İslam'ı anlatırken İslami prensipleri genel olarak inanç, ibadet ve muamelat, insanların ilişkileri ve ahlak diye sıralandırırız. Aslında bütün amaç da ahlaktır. Aslında ibadetlerden hedef de ahlaktır değerli kardeşlerim. Mesela en temel ibadetlerimizden olan namaz ibadetinin amacı ahlaklı bir insan oluşturmaktır. Bir ayet-i kerimede İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz insanı çirkinliklerden, fenalıklardan alıkoyar diyor. Yani namazın işlevinin bizi çirkinliklerden arındırıp arı duru bir insan yapmak, ahlaklı bir toplumun üyesi yapmak olduğu görülüyor.
Yine bu mübarek Ramazan ayında tuttuğumuz orucun farziyetini işaret eden ayet-i kerimenin sonunda da aynı vurgu yapılır. Ayet-i kerimede Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn der malumunuz. Bu ayet-i kerimeyi çok sık paylaştık. Ey iman edenler, sizden önceki ümmetlere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Ve sonunda oruç tutmak suretiyle müttaki olursunuz diye vurgulanır. Değerli kardeşlerim, müttaki olmak yani sorumluluk sahibi olmak, yani görevlerimizi yerine getirmek, iyi bir insan olmak, iyi bir Müslüman olmak, iyi bir vatandaş olmaktır. Değerli kardeşlerim, bütün bunlardan ortaya çıkan netice şudur ki, Yüce İslam dini inancıyla, ibadetiyle, insani ilişkileriyle aslında bir ahlak dinidir. Ahlaklı bir toplum inşa etmek için temel hususlar belirtilmiştir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiştir. Şunu unutmayalım ki İslam özünde inanç ve ahlak olan bir medeniyet projesidir. Bu mübarek Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlarla, kıldığımız namazlarla, yaptığımız diğer ibadetlerle ahlaklı olmayı, ahlaklı bir toplumun üyesi olmayı Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.